15-22 Nisan Turizm Haftası'nı kutlama programı ve geleneksel el sanatları sergisinin açılış programında konuşan Turizm İl Müdürü Seydihan Küçükdağlı, turizmin öncelikli sektörler arasında olması gerektiğini vurguladı.
Yaşamak mı, hayat mı bu? Allah'ım hiç şansım yok mu?
Kahramanmaraş Valiliği İl Kültür Turizm Müdürlüğü tarafından Turizm Haftası'nı kutlama programı ve geleneksel el sanatları sergisinin açılış programı öncesi Necip Fazıl Kültür Merkezi önünde halk oyunları ekibi konukları davul zurna ile karşıladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan Turizm Haftası programına Kahramanmaraş Vali Yardımcısı Tuncay Akkoyun, İl Emniyet Müdürü Metin Aşık, Vergi Dairesi Başkanı Cuma Sağlam, İl Defterdarı Osman Koçaş, İl Sağlık Müdürü İlker Çitil, İl Halk Sağlığı Müdürü Ahmet Yener, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Mehmet Sertpolat, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörü Ömer Suha Uslu ve ilgililer katıldı. Turizm Haftası'nı kutlama programının açılış konuşmasını yapan Turizm İl Müdürü Seydihan Küçükdağlı, turizmin amacına değinerek turizmin öncelikli sektörler arasında olması gerektiğine vurgu yaptı.
Turizmin amacı ulusal ve uluslararası diyaloglarla yerel ve milli ekonomiyi kalkındırmanın yanında kültür, sanat, turizm ve tanıtım boyutuyla da dünyada sevgi ve barışın istikrarına katkı sağlamaktır. Ülke kalkınmasının vazgeçilmez sektörlerinden biri olan turizmdeki gelişmenin boyutları ve dünya çapındaki mevcut yararları, konunun rastgele gelişmeye bırakılmaksızın herkesin istifadesine uygun hale dönüştürülmesini gerektirmektedir. Bu sebeple turizmi öncelikli sektörlerden biri olarak kabul edip yatırım, istihdam, ekonomik kalkınma, kültürel ve çevresel değerlerin korunması gibi olgulardan yola çıkarak turizm için bireysel ve toplumsal sorumluluk bilinci içinde kamu, özel sektör ve sivil toplum hep birlikte uzun vadeli ve temel projelerle toplumsal refahı yükseltmek ortak amaç olarak algılanmalıdır.
Küçükdağlı'nın konuşmasının ardından konuklara fotoğraflarla Kahramanmaraş isimli sinevizyon gösterisi sunuldu. Ardından Belediye Bandosu tarafından Maraş Türküleri konseri ve Turizm Haftası'nda dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Son olarak Kahramanmaraş'ın tarihi ve kültürünü yansıtan geleneksel el sanatları sergisinin açılışı gerçekleştirildi.
Yaşamak mı, hayat mı bu? Allah'ım hiç şansım yok.